Şimdi Plunder Quads oynayacağız. Evet. Eymen.
Anne video çekiyor. Efendim Deniz. Hadi Deniz baş. Buna mı gireceğiz?
Evet, para toplayacağız. Para toplama.
Ha.
Yalnız bak benim karakter çok şekil ha. Buluyor şu anda. Hadi bulsana.
Hangisi?
Arkadaşlar böyle ben kendi şeyimi... Evet arkadaşlar. Hadi hadi.
Deniz.
Efendim abi önümde bir şey çıktı. Tamam biliyoruz, burada para toplayacağız, tamam.
Burada bir tane, iki tane.
Dur ben Sniper VZ seçtim. Evet, ben Sniper VZ seçtim. Çünkü ben bu seti çok seviyorum. Evet, şu anda bu oyundaki en sevdiğim setle oynuyorum.
Ben portalı seçtim.
İlk killimizi aldık. Tamam. Evet, başlar başlamaz bir kill aldım ama hemen sen öldün. Niye öldün?
Bilmem niye öldüm.
Eymen biliyor musun, ben başlar başlamaz bir kill aldım. Başlar başlamaz hem de. Tabancayla adamı öldürdüm ya. Bu benim karakterim. Gözlüklü olan böyle yeşil. Ben hiç bunu Hemen stadyuma, stadyum, hemen stadyum.
Ha.
Atla. Hemen stadyum. Ya bu stadyuma nereden giriliyor Eymen ya? Çatıdan mı?
Bilmiyorum. Çatıdan girilmiyor. Demin girdim çatıya, çatıda değildi.
Yine sniper ve şey şunu alayım da. Ben bu seti bırakmam. Ben bu seti bırakmam Eymen. Eymen şu anda evde bir tane tabanca var. Eymen biliyor musun ben sadece mermi alırım. Başka silah bile almam. Çünkü ben bu tabancayı değiştirmem. Çok iyi kullanıyorum ben bu tabancayı çünkü. Bu ne? Ver. Bu ne? Açalım. Didit dirit. Didit dirit. Didit dirit.
Deniz, şundan sonra Siege oynayalım mı?
Efendim.
Çınar da gelsin.
Tamam. Çınar'la Siege oynarız. Bir de baban da gelsin.
Ben de geleceğim. Bizde iki tane PlayStation var pardon da. Üç tane yok.
Ha, değil mi? Biliyor musun? Ben hep 5 veya 4. Aha dur. Armor'u bırakmam abi. Bir dakika. Şöyle armor bas abi. Hemen bak. Üçgene bas. Armor dolduracaksın.
Onu biliyorum, biliyorum. Bir tane varmış, onda da orada full ol.
Ben buldum bir tane. Direkt pompalı buldum. <laughs> Galiba pompalı.
Ben de pompalı şov yapıyorum.
Eymen biliyor musun ben Call of Duty Mobile'de bir de şey normal oyunda 2-2 hesaplaşma diye bir mod var, onu çok seviyorum.
Gelsinler tabii.
Bir de Warfare diye bir mod var, böyle yeniden doğabiliyorsun. Böyle yeniden doğma, böyle helikopter, böyle serbestsin o modda, tamam mı?
Adam var.
Sonra böyle şeyler yapıyorsun, böyle airdrop falan düşüyor. Bir şeyler yani.
Ya adam helikopteri aldı.
Helikopter var.
Adam helikopteri aldı. Yanımdaydı adam, kaçırdım ya.
Geldim geldim, hemen dur, yanındayım yanındayım. Cover.
Pompalı şov.
Sıkma sıkma.
Hemen prison'a mı gitsek?
Aynen ya. Gel beni takip et. Beni takip etsene.
Hemen bak dur. Şuraya gitsek.
Boş ver, bir tur oyna.
Hemen bak işaret koydum. Hemen işaret koydum, oraya gidelim. Şuraya. İşaret koydum, oraya gidelim.
Tamam.
Dur. Şura. Şey olsun. Evet, neyle atmıştım? Şey. Dur bence gitmeyelim. Vazgeçtim. Önce sandık falan atacağım. Diri diri.
Large caliber here.
Gel gel bak şey var hemen burada.
Alırım alırım mermiyi, alırım mermiyi.
Bir daha mermi buldum hemen. Bak gösteriyorum.
Onları nasıl işaretliyorsun?
Bak yanına geliyorsun. Şuna basıyorsun. Ok var ya ok. Ona basıyorsun. Ok var ya ona basıyorsun.
Aa, bir dakika, şöyle bir tane daha bulalım.
Hemen şurada bir şey var bak.
Okul en üstteki mi?
Şey var ya üstte ping diye bir şey yazıyor ya, o tuş. Ping diye bir şey yazıyor işte, o tuş.
Ha tamam. Ha tamam. Ben bunu alacağım ama.
Bak gösterdin. Ama ben almayacağım ya. Ben bu tabancayla devam edeceğim. Ben çok seviyorum bu tabancayı.
Ben aldım. Aa, silah çok iyi ama yalnız.
Hemen sniper buldum. Dırıt dırıt. <laughs> Bak bu. Bir kez de ben Apex oynamıştım. Şey yapmıştım. Dur şunu alayım ben. Yine aynısıymış ya.
Ben mermi atıyorum.
Ayda mermim yok benim, tabancanın mermisi yok.
Gel gel, mermi attım yere.
Tabanca mermisi istiyorum.
Yanıma gel. Burada her mermi var.
Mermi yok.
Burada her mermi var. Bak attım.
Nerede?
Basılı tut kareye.
Sal.
Eymen sana sıkıyor.
Arkada, arkada, arkada. Ay çatıda. Arkadan da geldi.
Arkadan mı? Hayda. Burada ben sıkıştım. Ne?
Arkanda.
Şimdi ne olacak Eymen?
Bilmem. Ne olacak?
1-2 saniye izleyeceğiz Eymen.
Doğru. Bizimkilerden oraya atıyorum ben.
Ben Prison'a atlıyorum ya. Eymen arkandayım. Arkadaşlar ben Call of Duty'de platin aldım ha. Ciddi platin aldım. Ve tabanca altın, sonra sniper altın, yani her şey altın bizde kardeşim. Biz Call of Duty bayağı oynuyoruz yani. İyi oynuyoruz. Emin olsun, ben şu başlarken ikile çok şaşa kaldım ya. Adam yanıma atlayanımı tabancayla öldürdüm. Biraz bir mermi alayım da.
Mermi attım yere. Mermi attım yere.
Aldım ya.
Hı. Bunlar oraya gelmez.
Hemen elimde bir tane tabanca var, bir tane de sniper var bak. Hem de ikisi de altın hemen. Platin. Hemen sen desenin var mı desenin?
Yok.
Benim var. Hemen baksana hemen gel gel. Hemen bir yanıma gelsene. Bak bak sana neler göstereceğim. Bak elimde ne var. Altın tabanca bir. Bak bir de ne var. Altın desenli sniper.
Sende hiç desen yok ama. En azından birkaç tane karakter var. Tamam zaten beleş karakterler de var. Ya niye taş kırılmıyor? Tamam zaten taş kırılmaz.
Ama bazı silahlarda desen var.
Aa. Bende bayağı var. Eymen.
Lan buraya nereden giriliyor?
Buraya belki girilmiyor oğlum. Eymen dur, belki buluruz.
Nereden giriliyor ya?
Buldum Eymen, buldum, gel gel. Gel gel, takip et beni, gel gel. Çık üstten, buldum. Iiii, kanalizasyon.
Aynen ya. Tuvaletin olduğu yer.
Evet, en sevmediğim bölge. Oğlum burası zaten hepten tuvalet. Oğlum burası ne oğlum? Dünyanın en büyük tuvaletine falan mı gittik? Biraz loot yapalım ya. Hemen mermi var.
Alırım.
Armor da buldum ama lazım bana armor. Armor bastım ben.
Aa, burası şey değil mi? Ölünce attığı yer.
Aa evet ya. Hatırladım, burada böyle biriyle kalışıyorsun. Mesela hemen bir tane eğitim bölümü diye böyle bir şey var.
Evet.
Orada kimle kapışıyorsun biliyor musun?
Deniz. Deniz, bir şey söyleyebilir miyim? Burada ölünce burada kapışıyorsunuz.
Biliyorum hemen, ben burayı biliyorum.
Kazanan kişi ve oyuna devam ediyor.
Hayır hemen burada şey. Bazen mesela eğitim bölümü var, böyle eğitim modu var yani, sana öğretiyor oyunu. Ama hemen fazla kişi ölün yani az kişi kalınca ölürsen buraya yani gitmiyorsun. El bombası var. Bak.
Bu arada çok bağırma Deniz.
Tamam. Ama Sniper mermisi bayağı var ya. Yeter bana.
Arkadaş çıktı.
Hemen armor lazım mı armor?
Aa.
Bende bir tane var. İstersen atayım yani. Dur kardeşim seni gel kardeşim. Seni alacağım ve seni götürüyorum hadi. <laughs> Mermi hapishaneden çıkardık. <laughs> Ne yaptım ben ya? Yanlışlıkla, çok özür dilerim. Bomba atacaktım bir yere de. Dur armor bas. Abi armor yenilenmedi.
Bu ara hiç oyunu şunu alırım.
Dur şu güzel bak, bu güzel.
Ha bak rengim var bunda.
Bak ne bak. Evet çok komik bir şey atacağım ama adamın üzerine.
Bak bunda rengim var.
Eymen şeyin adı neydi ya, böyle bir bomba falan gönderiyordun oraya.
Deniz.
Onun adı neydi?
Deniz. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Deniz benim rengim var. Bunda rengim var ama bak istersen. İki silahımda da renk var.
Benim çok az silahımda renk yok ya. 5 tanesinde falan yok. Mesela AK'de yok. Vardı ama ben kullanmıyorum mesela.
Benim AK'de var.
Vardı ben kullanmıyorum. Vardı da ben kullanmıyorum. Dur mesela hemen ATV buldum.
Ben de AK'de var. Bak silah rengleri.
Sadece Cübiş MTR buraya gelebilir.
Bakar mısın bir silah rengime?
Oo güzel, sevdim ha.
Bu bir de bu.
Ha tamam.
Hadi bindim.
Ha bindi.
Gidebiliriz.
Ya. Abi hiç böyle çatışmaya falan böyle girmeyeceksin.
Helikopter.
Rahatlıkla abi kaçacaksın.
Öldük gibi.
Adamlar sana sıkıp gıcık olacak. Abi tamam bir yanlış yaptık. Ama neyse hadi hemen gazla.
Şimdi şu çift... Hadi hadi size böyle ekmek falan bak veririz. Çiftçi. Koyunlara süt var mı?
Var var. Çiftçi. Var motorcu. Yalnız
Çiftçiler size diyorum. Bak ineklerinizden birazcık süt sağabiliriz. Bak hızlı olun. Anladınız mı? Tamam. Hemen sıkma.
buraya helikopter çıkıyorum.
Hemen bunun bir de şey var mı? Şey bakıyormuşuz da böyle benzin falan bitiyormuş. Oğlum zaten benim babam Call of Duty 2003'ten beri oynuyor oğlum.
Var var.
Zaten Call of Duty'nin 14 tane serisi var. 14 tane seri. Şşt. Bak tren miren çarpmasın. Bak tren miren çarpmasın he. Tam bu tren zaten durmuş. Zaten her türlü fren yapması lazım. Oğlum trenin benzini falan mı bitti? Aa burası galiba eğitim bölümünde oynadığımız yer.
Hayır hayır. Değil. Aa, birinci oldum.
Evet. 400 bin dolarla birinciyiz. Hadi hadi. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Şimdi kendinize iyi bakın. Ve evet.